Kıyır kıyır bir poğaça tarifiyle geldim. Çok güzel bir lezzeti var. Bunu biz ilk defa ben nerede yapmıştım bunu? Orta birde iş ve teknik dersinde. İş ve teknik dersini hatırlayanınız var mıdır? O zaman çok becerikli bir öğretmenimiz vardı. Yaşıyorsa selam olsun. Ölmüşse Allah rahmet eylesin. Umarım yaşıyordur. Ellerinden öpüyorum buradan ama adını unuttum. Yaşlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. O sıra hepimize bir malzeme vermişti. İşte yoğurt, yumurta, sıvı yağ falan. Bana da baking powder vermişti. Ula baking powder nedir? Ben nereden bileyim? Annem bütün yaptığı şeye karbonat koyay. Karbonat bizim için vazgeçilmez. Kabartma tozu mu? Kabartma tozu. Meğersem bunun yabancı hali baking powder'muş. İlk gittiğim markette bulduğumda çok şaşırmıştım. Ufacıcık bir paket içinde un. Çok şaşırmıştım. Meğersem öğretmenim de açıklamıştı. İşte bu hamuru kabartmaya yarıyor diye ne faydalı bilgiler edinirdik. Ey gidimey. Şimdi o günler de kalktı. Ha şimdi müfredat değişiyor de değişiyor. Neyse oralara girmeyeceğim ama burada bir püf noktası vereceğim size. Yumurtanın sarısının içerisine gördüğünüz gibi çörek otu ve susamı koydum. Üçünü bir aynı anda sürdüm. O kadar da güzel oldu ki pratik olmak lazım. Çalışan kadına pratik iş lazım. Ev hanımına daha çok pratik iş lazım. Çok güzel bir lezzeti oldu. Buna da hiç maydanoz rastlamamış. Bu da bol maydanozlu olmuş. Anlayın ki ne kadar acele yaptım onu. Çok güzel bir lezzeti var. Kıyır kıyır bir lezzeti var. Yumurtanın sarısını kullanırsanız biraz daha yumuşak olur. Ama sadece yumurta akıyla yaparsanız daha kıyır kıyır olur. Bunlar püf noktalarıdır. Bir kere de olsa yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzeti var.